Evet. Güzelciklerime dedim ki sizi bir gezdireyim bakayım. Siz gidemiyorsanız onlar size gitsinler. Beşiktaş balıklarım, beyaz prensesim, sarı prensesim, şeker pembem, limonum. Gördünüz mü güzelcikleri? Bunların hepsi min güzel güzel. Böyle oynayacakları, saklanacakları, dinlenecekleri, sükunetle girip çıkabilecekleri yerler yaptım. Hele şu güzele bakın. Şu güzele bakın. Şunu da gördünüz mü? Hepsi en dünyada bir tane. Heh. Sağlıklılar, mutlular. Gördünüz mü güzelcikleri? Burada onların mekanı. Gemiyi yan yatırdım. Şöyle koydum. Daha verimli kullanılıyor. Çanakları kırdım, döktüm. Şöyle. Oradan girip oradan çıkıyorlar. Heh. 3 dakikayı da geçirmeyek ki siz ancak short videosu izliyorsunuz. Öbür videolarıma bakmıyorsunuz. Bir de şu parmaklarınız abone tuşuna dokunsun. İzlenme sayısı kadar abonem olsa vallahi zevkten dört köşe olurum.